Yahut da dün söylediğini bugün yalarsan, dediğim gibi beddua ettim, hepsi bakan oldu. Bizim partide. Hiç unutmam, biri gece kulüplerini açtı. Onu söyleyeyim. Beni bağışlasın bazı arkadaşlar. Ana muhalefetten bir arkadaş her oturumda çıkar, Lefkoşa'dan Güzelyurt'a kadar fabrikaları dizdiniz der. Gece kulüpleri fabrika. Allah ne büyük Allah. Döndü o bakan oldu. Gitti. Kapattım o fabrikaları dedi. Neyi kapatacağım ya dedi. 40 bin asker, 40 bin de öğrenci var. Benim halletsinler. Yani bu böyle gülünç durumlara düşmeyelim. Böyle gülünç hallere düşmeyelim. Bir daha söyleyeyim, 10 defa söyleyeyim, bin defa söyleyeyim. Sevelim, sevilelim, bu dünya kimseye kalmaz. Hepimiz gelip geçeceğiz. Önemli olan halkın sağlığıdır, hasta olan insandır. Hasta yoksa sizin ne işiniz var ki? Hasta olmazsa sizin varlığınızın nedeni hastalardır. Onlara iyi muamele etmek zorundasınız. Ha, basın buradayken bir şeyin altında çizeyim. Ve yargıya da çağrıda bulunayım, polise de çağrıda bulunayım. Hiçbir zaman hiç kimsenin hastanede ne muameleye tabi olursa olsun bir doktor veya bir hemşireyi veya bir hastane çalışanını darp etme gibi bir hakkı yoktur. En ağır cezasını ceza vermelerini istiyorum, diliyorum. Olmadığı takdirde de her türlü eylemi de yapmaya ben bakan olarak hazırım. Habarsa şikayeti biz gereğini yaparız. Ama hiç kimsenin sağlık çalışanını darp etme hakkı yoktur. Arkadaşlar, daha güzel 14 Mart'lar olması dileğiyle hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyor, muhabbetle kucaklıyorum.